Hadi mandalina gidelim ya.
Gidiyoruz oğlum işte.
Hadi bakalım o zaman.
Süper. Bu gece tam eğlence.
Abi camı silelim camı. Sil kardeşim sil.
Bunlar da hiç bitmiyor.
Alalım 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 alalım.
Ver şunları üç beş kuruş gitsinler.
Ne vereceğim lan, bas gitti. <laughs> Şerefsiz su sattı bize. Kaçın. Kaçın kaçın. Yakalayın lan şunları.
Hadi geldik beyler. Hadi tek tek lütfen lütfen. Acele edin biraz, geldik.
Oh, tam eğlenme zamanı. Allah'a şükür. Hadi dağıtıyoruz. Oh yeah. Çok şükür ya. Oh, ayaklarım ağrımış ha.
Uzun yolculuk baba, hadi biraz acele edin be.
Yolculuk olsun. Sabaha kadar dance bugün arkadaşlar.
Hadi hadi on ikiye kadar Eintritt frei hadi.
Oo, hadi bakalım.
Uyudunuz mu oğlum arkada, ne yaptınız lan?
Geç kaldık valla.
Hadi be hadi <laughs> koşturun be. Hadi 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 hadi.
Leş gibi terledim ey, leş gibi. Çok cool bir yolculuktu.
Sama jetzt doğar was.
Bir bitmediniz namına.
Ter bastı her tarafı.
Ulan hala iniyoruz ya.
Hadi baba ya hadi ya.
Oğlum ellerine oğlum.
Ulan bu teyzeleri kim aldı lan? Yolda ne bulduysanız toplamışsınız lan.
Hadi in artık ya.
Takıldım. Lan dur lan.
Hadi in, hadi in.
Daha ineceğiz mi?
Şapkamı ellemeyin lan.
Oh be ay şükür.